Ya sen böyle stres yapınca benim boynuma boynuma ağrılar giriyor ama. Gel otur şuraya. Bak soda söyledik limonlu limonlu.
Evet, 15 dakika oldu Nesrin. Hadi gidelim.
Ay nereye Tolgacığım?
Nesrin. Nesrin bizi nasıl küçük düşürdüklerinin farkında mısın şu an? Hı? Benim setimi durdurup buraya çağırıyorlar ve hala bekliyoruz. Biz hala bekliyoruz.
Kanal bizi buraya çağırdıysa boşuna çağırmamıştır değil mi?
Bak bizim elimizde 10 numara bir 2. bölüm var. O bölüm bir yayınlansın. Reytingler bir artsın. Aynısını yapacağım onlara. Hepsini sete toplayacağım. Size geç kalacağım. Kusura bakmayın diyeceğim. İşim çıktı biraz.
Geliyorlar. Cool'uz. Rahatız.
Okey.
Tolgacığım.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Dramalardan değil mi?
Merhaba.
Merhabalar. Merhaba.
Beklettik sizi değil mi?
Hiç beklemedik. Biz de şimdi geldik zaten.
Sizden önce Bahri Bey'le toplantım vardı. O biraz uzadı. Mükemmel bir yaz işi getirmiş.
Bahri Bey bilir işini. Yani iyi bir hikaye yakaladı mı asla bırakmaz. Yaz işi dediniz öyle mi?
Evet, yaz işi. Tolgacığım, keşke biz de yaz işi yapsaydık. Bak sonuçlar çok kötü.
Yani daha ilk bölüm değil mi? Hani derler ya ilk bölümün günahı olmaz.
Eğer yükselerek bitirseydi sorun yoktu. Ama yüksek başladığı halde finale doğru devamlı düşüş yaşamış.
Durumu değerlendirdiğimizde proje tutmadı diyebiliriz.
Tutmadı. Çok ilginç. Yani daha ilk bölümden nasıl tutmadı denebiliyor hiç anlamadım ama.
Böyle deniyor Tolgacığım. Tutmadı.
Ah.
Şimdi biz sana bu projede azami özgürlük tanıdık değil mi?
Doğru.
Ve projenin başından beri bu noktaya kadar hiç ama hiç müdahale etmedik.
Doğru.
Doğru.
Maalesef artık bizim duruma el koymamız gerekiyor. Çok umudum yok ama bu işi kurtarmak için ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Kurtarmak. Bakın şimdi.
Şimdi şöyle aslında tabii ki haklısınız. Yani bu iş zaten bir ekip işi değil mi Tolgacığım? Bir dinleyelim önce güzelce.
Güzelce dinliyorum Nesrin.
Öncelikle bu projede kadın yok, aşk yok. Yani en büyük handikapımız bu.
Giriş biraz sert oldu. Kabul ediyorum. Ama hikaye yavaş yavaş açılacak dediğim gibi. Aslında 4. bölümde çok güzel bir sahne var. Şu benim kızı kurtardığım sahne. Orada normalde bir öpüşme veya yakınlaşma yok ama... eğer siz de isterseniz Belki bir yakınlaşma. Bir öpücük.
Çok geç. Yani 4. bölüm çok geç.
Kaç lazım? Kaç kurtarır sizi?
2. İkinci bölüm iyidir. Hatta önce o sahneyi çekelim, fragmanlara koyarız, bol bol döndürürüz.
Olmaz. Olmaz çünkü hikaye zedelenir. Dediğim gibi öpüşme 4. bölümde. En erken. İkinci bölüme çok güveniyorum. Çok iyi yazılmış bir senaryo. Yayınlandığı zaman göreceksiniz. Çok güzel reytingler alacağız. Herkes daha mutlu olacak, değil mi?
Tolgacığım, insanlar seni bir romantik komedi dizisiyle tanımadı mı? E şimdi haliyle bir aşk dizisi bekliyorlar. Şimdi bu noktadan sonra artık romantik komediye kayacağız.
Süper fikir.
Pardon, neye kayacağız?
Romantik komediye kayacağız.
Romantik komediye kayacağız. Hayır, çok sağ olun. Hiç gerek yok. Ben romantik komedilerin prensi değilim. Ben yakışıklı bir kas yığını değilim. Aktörüm ben. Aktör. Aktörüm ben. Eğer kurtarılacak bir şey varsa o proje benim projem değil. Sağ olun.
Tolgacığım.
Gerildim artık biraz. Kusura bakmayın.
Ya o iş bende. Merak etme. Şimdi kendisi emek verdi ya çok. Romcom'a da kayarız. Her şeye kayarız. Tamam, sıkıntı yok.
Şimdi bizim zaten başka bir toplantımız var. Siz de görüşün, tartışın, bir karar verirsiniz. Bu arada sizin beni anladığınızı düşünüyorum. Tolga Bey'in de anlamasını sağlarsınız herhalde.
Ben de merak etmeyin.
Nesrin, ben her şeyi çok iyi anladığımı düşünüyorum ama kanal sanırım bazı şeyleri kaçırmış. Sen anlamalarını sağlarsın değil mi?
Tabii tabii. Tabii.
Çok sağ ol. Bir de bu her şeyi kabul etme işi var ya. Onu seninle bir arabada konuşalım ha. Hadi gel.
Biz ne konuşacağız acaba? Yol vermişler bize. Biz hala ne konuşacağız acaba?
Arabada öğrenirsin ne konuşacağımızı.